Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Daniela. Nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir, bomba gibisinizdir. Ben çok enerjiyim çünkü duştan çıktım, saçımı yeni kuruttum. Cildime hiçbir şey sürmedim. Ellerim, ayaklarım, her yerim çok kuru. Ve sizinle çok güzel maskeler denemek istiyorum. Bunlar Bim'e özel maskeler. Başka yerde satılıyor mu? İnanın hiç bilmiyorum. Daha önce hiç başka yerde satıldığına denk gelmedim. Ayak maskemiz var ki ayaklarım zımpara gibi. İnanın çok kötü oldu. Neden böyle oldu bilmiyorum. Mevsim geçişi ya da kuruluk, ne zamandır da krem sürmüyorum. Ben hep böyleyim. Bir maske yapıyorum. O maske bana böyle yıllarca, aylarca yetecekmiş gibi davranıyorum. Yine en son maske dört beş ay önce yaptım. Tabii kaldı yani. Aslında her gün kremlemek falan lazım. Bunu kullandıktan sonra öyle yapacağım. Bir de hep böyle diyorum. Neyse, bundan sonra düzene oturtacağım. Güzel bir ayak maskemiz var. Ellerim yine mevsim geçişinden içleri falan şu kısımda neredeyse soyulacak derecede kurudu. O yüzden güzel bir el maskesi deneyeceğiz. Hem de böyle şeftalili meftalili ve bayılırım ben şeftaliye. Bunların hep onu yirmi dakika, bunu yirmi dakika falan filan da süreleri var. Gözaltı maskemiz var. Bunu daha önce denemiştim ama bu video Bim'e özel olduğu için onu da deneyeceğim. üç D bir yüz maskesi var. Hiç üç D bir yüz maskesi denememiştim. Cildim de çok kuru, o yüzden hiçbir şey sürmedim. Birazcık da şu sıra problemli aslında, o yüzden videoda geciktim dedim. Şu sivilcelerim geçsin sonra çekeyim falan dedim. Sonra baktım onlar geçene kadar video çekemeyeceğim. Video gelmeyecek. Siz de bana küseceksiniz. O yüzden en iyisi dedim boş ver sivilceyi mimilceyi, otur videoya. Onu deneyeceğiz ama ilk önce Bim'e özel burun bandını kullanalım. Burun bandı bu siyah olan. Bunun aslında normal beyazı klasik her zaman satılanı. Arada bir de bu siyahını getirtiyorlar ve bence hani çektiğinizde hepsini böyle görmeniz falan benim çok inanılmaz hoşuma gidiyor. Bence sizin de öyle, çıkanları beyazda böyle bazen göremiyorsunuz ya. Siyahta çok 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 net, bayağı iyi görüyorsunuz. O yüzden önce bununla başlayalım istedim. Sonra cilt bakımına kademeli kademeli geçelim. Ben bu arada son indirimde bir sürü aldım. Mesela bunun içinden altı tane çıkıyor ya, ben bütün aldığımı bunun içine koydum. Bunun içinde altı tane de böyle bir sürü var. Bayağı üç kutuyu falan birleştirdim. Şimdi bir tanesini aldım. Birkaç haftadır da siyah nokta bandı kullanmıyordum. O yüzden şu kısımlar mesela elime pütürlü geliyor. E, duştan çıktığım için yüzümü zaten yıkamıştım. Şimdi bu maskenizi şöyle bakın açtım. Gördüğünüz gibi böyle siyah. Şöyle yapışkan kısmı tabii ki bu iç kısım daha da siyah olan yer. Yani çıkardığınızda aslında net siyah orada kalıyor. Şimdi burnunuzu biraz ıslatmanız lazım. Bunu çıkarıp hazırladınız. Şimdi burnumu ıslatacağım. Siz bu aşamada tabii lavaboda olduğunuz için bildiğiniz bodoslama yüzünüzü yıkayabilirsiniz. Ama ben şu an öyle bir yerde değilim ve gidip gelmemek için şöyle klasik termal su, yani normal saf su kullanacağım. Şöyle. <laughs> Gıdıklıyor. Bildiğiniz böyle olacak. Damlalar akıyor ama elinizin kuru olması burada en önemli husus. Çünkü yapışkanı elinize yapışır ve şu kısımdaki kanattaki etkileri azalır. Şöyle yavaşça çıkardım. Gördüğünüz gibi klasik minik minik ıslak burnuma şöyle oturtuyorum.
Yavaş yavaş. Yani bu biraz da siyahlıkta nasıl kullanılır artık siz ne derseniz, bir de onun taktiğini de vermiş olayım. Şöyle iyice masaj yaparak sonra oturtun. Ee, ben böyle ne çok kuruyurken, çünkü böyle kuruyunca çatlıyor zaten, kendiliğinden kalkıyor. O zaman o çekme etkisi azalıyor. O yüzden çok kurutmayı sevmiyorum ama tabii ki kuruyup bir sertleşmesini de bekleyeceğiz. Normalken çekerseniz de o alma gücü olmuyor. İkisini birlikte tutturacağız. Dudaklarım da son zamanlarda çok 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 kurudu. Yani her yerim anladığınız gibi kuru durumda benim şu anda. Bugün beni komple baştan aşağı nemlendireceğiz. Amacımız bu. Ee, geçen Golden Rose'un şöyle bir dudak nemlendiricisi gelmiş. Ben bu tarz olanlara bayılıyorum çünkü bence çok sempatikler. O yüzden bu artısı cepte. Lila olanını aldım ben bu. Böğürtlenliydi sanırım, siz yanlış hatırlıyorsam beni düzeltin aşağıdan. Ve on beş S P F yani güneş koruma içeriyor. Bu da artı. Daha önce bu tarz kullanmayanlar için bakın şöyle açılıyor. Böyle tatlış bir top. Kokusu falan benim bunun çok hoşuma gitti. Yapısı birazcık sert bakın. Böyle normal nemlendirici kaymak gibi akar ya. Bunu biraz böyle ısıtıp kat kat sürmeniz gerekiyor. Ya bunu beğenmeyenler de olmuş ama ben nötrüm. Yani zaten e, iyileştirici özellikle bir lip balm, mesela Blistex var benim bir tek bildiğim lacivert olan. Mükemmel. E, ballı bir markanın vardı yüksek fiyatlı, onun adını şu an hatırlamıyorum. Onun dışında zaten çok çok böyle iyileştirme özelliği vaat etmiyorlar. Genelde işte nemlendirme. Bu da o yani el kremleri gibi düşünün. Kaçı onarıcı ama böyle kuruduğumuzda çantadan hani alıyoruz. üç beş liralık kremleri kullanıyoruz. O hesap olarak düşünürseniz sempatik, tatlı, anlık nemlendiriyor. İyileştirme özelliği var mı? Yok. O yüzden bunu böyle bir tane çantama atarım. Ambalajı da hoş, ortamda çıkarıp sürerim diyeceğim. Nereye sürüyoruz? Maske çıkarttık da kaldı da el alemin içinde bir de artık lip balm sürüyoruz ama olsun, umudumuzu kaybetmeyelim. Bu işler geçtiğinde tekrar BİM'e gelirse uygun fiyatlı olarak alabilirsiniz. Bu da dokuz doksanda. Bu burun bandı da yanlış hatırlamıyorsam altı doksan falan da. İçinden de altı tane çıkıyor. Bayağı da güzel. Zaten birazdan birlikte göreceğiz. Hafif kurumaya başlamış. Ben gidiyorum şimdi, bu tamamen kuruyunca geleyim birlikte bunu çekelim. Ve on beş yirmi dakika bekledim. Bayağı kurudu. Size de böyle çok yakınız. Daha ne kadar yakınlaşabiliriz bilmiyorum ama. Önce bu sol taraftan sonra sağ, sonra da yukarıdan aşağı doğru çekeceğim. Bazen bunun yanlış olduğunu söyleyenler de oluyor ama bence en etkili yöntem bu. Ayrıca şuraya bakarsanız yukarıdan aşağı doğru çektiğinde görseli var, öyle yapmalısınız diyor. Ben de hep öyle kullandım. Bazıları da aşağı doğru çekiyor. Şöyle yavaş yavaş çekiyorum. Acıyor mu diye soran da çok oluyor. Ben düzenli kullandığım için benim acımıyor. Herhalde e, nadir kullananlarda şey oluyor, böyle çok bebeksi tüyleri aldığı için o belki birazcık canınızı yakıyordur. Şöyle oh, rahatlatıcı video.
Ve sonuç her zamanki gibi bayağı iyi. Bu bant gerçekten çok iyi. Şöyle göstereyim. Ama dediğim gibi ben düzenli kullandığım için böyle wow söktü attı falan gibi bir şey olmuyor. Benim gibi düzenli kullanıyorsanız biliyorsunuzdur. Genelde işte şu kısımdan çıkıyor ve şu yan kısımlardan. Onlardan da zaten yine çıkmış. Şimdi burnumu hallettiğime göre şu kısımlarımı temizleyip geliyorum ve yüzüme maske yapıyoruz. Artık şu elim bile kaymıyor. Ne kadar kuruşuna bakar mısınız? Bu surattan kurtulalım. Yüz maskesi olarak da bu üç D maskeyi uygulayacağız. Özelliklerini okuyayım. Hücre yenileyici, nemlendirici, canlandırıcı maske. Temiz cilde uyguluyorsunuz. Bekliyorsunuz on beş yirmi dakika yine. Sonra çıkarıyorsunuz. Kalanları yumuşatıyorsunuz diyor. Durulamıyorsunuz. İçinde E vitamini ve arbutin cildinize gözle görülür aydınlanma ve nem sağlıyormuş. Bla bla bla. Klasik maske özellikleri. Cildim temiz. Burun maskemi de yaptım. O yüzden yüz maskemi artık uygulayabilirim. Ayrıca vegan bir maskeymiş. Veganların da aklında bulunsun. Eğer beni izleyen vegan takipçim varsa. Bir şey kokmuyor. Böyle yapay kokmuyor. Gerçekten sağlık sağlık kokuyor ve vay. Bayağı kalın bir şey çıktı. Böyle bayağı bir ağır ve ıslak. Şöyle bir açı. Allah damlıyor üstüme, damladı. Orta kısmında şöyle bir çizgi var. Sanırım üç D dediği bu burun kısmı. Yani burnunuz birazcık daha içine giriyor. Hiç böyle bir maske kullanmamıştım. Aynen, bakar mısınız? Burnum şuradaki boşluğa giriyor. Kokusunu bu arada sevemedim. Böyle ilaç gibi kokuyor ama ay çok serin serin ve komple boyuna da geliyor. Gördünüz mü? Bence bu çok güzel bir özellik. Kalanı boyuna geçmenize falan gibi bir şey değil. Bildiğiniz zaten boyunda da yeri var. Yani üç boyutlu dedikleri aynen. Bakın şu yandaki görüntü. Burnunuzu, çenenizi falan sokmanız için yer var. Gayet de mantıklı aslında. Diğer maskelerde böyle burun için özellikle yer yapabilir ve bu kadar büyük olması da bence gayet güzel. Ben bunu açıkçası çok merak ettim. Sonucunu heyecanla bekliyorum. Bayağı da ıslak elimde kaldı. Şimdi bu beklerken ayaklarımı size göstermeyeyim ama fotoğrafını çektim. Ayaklarımın fotoğrafını şuraya koyayım. Topum ne kadar kuru görün. Bir de sonraki halini çekip koyacağım. Bakalım gerçekten etkili mi? Bu arada ayak maskesini kimse de görmedim ben. Poşet şeklinde mi çıkıyor, jel mi, sürüyor muyuz? Hiçbir fikrim yok. İnşallah poşettir ve bağlanıyordur ki otururken falan şu an rahat ederim. Ona göre bakacağım. Ayak maskemiz şöyle. Ayaklarınızı suyla yıkayın diyor zaten şu an tertemiz. Aynen, paketi dik açın. Çorap gibi giyin. Evet, yirmi otuz dakika bekleyin diyor. O yüzden bunu şimdiden yapalım çünkü bu çok bekleniyormuş. Bismillah. Açılır açılmaz elma kokusu geldi diyecektim. Zaten elmalıymış. Buram buram bir elma kokusu geliyor direkt.
Ve aynen şöyle poşet çıktı. Bakın şöyle iki tane ayak. Bunu ayağıma geçireceğim. Sanırım içinde jel tarzı bir şey var diye düşünüyorum. Bant falan çıkmadığı için yani bunun ağzını kapatmıyor muyuz acaba? Bakın şöyle yırtıyorsunuz ağzını, öyle ayağınıza geçiriyorsunuz. İçinde krem tarzı, bakın şöyle koyu kıvamlı bir şey var. Yani ıslak ıslak değil, çok böyle otururken falan da düşmeyecektir. O yüzden ip mip olmamasını şimdi anladım. Bunu çorap gibi ayağıma geçireceğim. Bekleyeceğim bakalım. Umarım o topuklarımdaki görüntüye iyi gelir. Şimdi giyiyorum. Şu kısımlar hep böyle sallanıyor. Bunlara biraz gıcık oldum ama siz yatarak yaparsınız. O zaman böyle olmaz. Ben de şimdi beklerken hem ayağım hem yüzüm. O zaman gideyim biraz uzanayım. Şunlar da şöyle sarkmasın. Gıcık oldu. Böyle bir e, filmde Karayip Korsanları'nda vardı ya ahtapot, onlar gibi böyle sallanıyor sürekli. Bir şey gideyim bakayım cildim nasıl olacak. Maskenin kurumasını bekleyeyim. Bütün maskeleri tam dediği sürede bekleyelim ki eğer bir daha BİM'e geldiğinde güzel çıkarsa ben ayak maskesinde, yüz maskesinde stoklarım. Çünkü mesela gözaltı maskesini çok sevdiğim ve burun maskesini direkt bol bol aldım, stokladım ama bunlardan bolca alamadım belki sevmezsem diye. on beş dakika falan bekledim artık, hem kurudu hem de birazcık sıkıldım ve çıkarıyorum. Bayağı da ıslak bir maskeydi. İlk izlenim olarak sanki gayet aydınlatmış gibi bu arada. Ama asıl bunu ertesi gün değerlendirmek lazım. O birkaç gün içinde de bu etki devam ediyor mu? Ama şu an gördüğüm kadarıyla gayet güzel ve çok minik bir yapışkanlık hissi kaldı. Hani her maskeden sonra kalır ya öyle. Umarım bu his de geçer. Bazı maskelerde kalıyor çünkü o hiç hoşuma gitmiyor ama eminim geçecektir. Şimdi gözaltı maskesini göstereyim size. Bütün videolarımı izleyenler bu maskeyi görmüştür ama sadece bu videoyla benimle tanışanlar görmemiştir. Şöyle bir maske, bu da BİM'e özel satılıyor. İçinde otuz tane var, inanmayacaksınız. Bir gözaltı maskesi altı T L ve içinde otuz tane var. Evet, şaka değil. Şöyle açıyorsunuz. Böyle incecik kağıt, gayet güzel nemlendiriyor bu arada. Yani e, özel günlerde bunu kullanmayın. Özel günlerde girin. Morluklara iyi gelen, bir şeylere iyi gelen özel Neutrogena alın mesela, çok güzel. Ama bu günlük, ben her gün kullanacağım. Gözümün altı şiş, hafif çok kuru, nemlensin istiyorum diye. Bakın şöyle koyuyorsunuz. Aynı şekilde bir tane daha çıkarıyorum şuradan. Şöyle bekliyorum. Bundan bayağı bir stokladım ben. O yüzden artık her gün canım istediğinde bundan kullanıyorum. Gözümün altı kuruysa makyajdan önce istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Benim aklıma bir fikir geldi. Bunları burada tutmak yerine kavanozda satılıyor ya lüks markaların. Buna uygun bir kavanoz bulup biz de kavanoza mı dizsek mesela, ihtiyaç olduğunda üstünden birer tane alırız. Bakalım evde buna bir kavanoz ayarlamayı düşüneceğim. Bitmiş kremlerden falan, öyle de bence çok mantıklı olur. Böyle gayet serin, nemlendiren, yani bu fiyata daha iyisi ne olabilirdi bilmiyorum. Yağ bezesi, sivilce hiçbir problem yaşamadım. Çok memnunum. Böyle bekliyorum. Sonra şöyle kaldırıyorum. Hayatıma devam ediyorum. Gözaltı maskem beklerken el maskemi de yapayım. Ellerim de çok kuru. Bu da on beş yirmi dakika bekliyor.
Ama kullanmak için hepsinin bitmesini bekledim. Bu da böyle şeftali. Ben şeftali kokusunu, her şeyini çok severim. Yoğurdu bile en sevdiğimdir. O yüzden bunu görür görmez iki üç tane aldım. Ben seversem annem falan da yapabilsin diye. Eğer gerçekten güzelse yine aynı şekilde çıktı. Şöyle. Başka bir şey yok. İçi de ıslak değil. Demek ki bu da bir krem gibi bir şey ve içinde. Şöyle. Ben seversem annemler de yapabilsin diye onlara da aldım. Bildiğiniz şöyle eldiven gibi geçireceğiz şimdi bunu. Şu el kısmını yırtıp açıyorsunuz. Diğerini de açayım çünkü tek elle açamam. Bu arada o da bildiğiniz şu an şeftali yoğurt koktu ve mükemmel bir koku bence. Şöyle elime. Oo, bunun içi çok ıslak. Ayak bu kadar ıslak değildi. Bildiğiniz vıcık vıcık. Bayağı da geniş böyle, hani belki eşinize babanıza falan yapmak istersiniz. Şöyle iyice ovuşturuyorum. Ayağıma da böyle yaptım. Krem olmayan yerlere ulaşsın. Hani ulaşmayan yer varsa böyle bekleyeceğim. Ayağımda ne kadar beklerse o kadar karlıdır zaten. yirmi dakika sonra falan bunları çıkaralım ve etkisine bakalım. Şimdi bununla kapı açacağım için diğerini takmadım. Onu da takıyorum. Sonra hepsini böyle bir genel olarak değerlendirelim. Gözümün altında beş on dakika sonra zaten çıkarırım. Bekleyin, geliyorum. yirmi beş dakika falan bekledim. Artık şu ellerimi çıkarıyorum. Ayaklarım hala duruyor. Aslında bunları atlayıp içine kendi böyle bol bol kremlerimizi sürüp mesela uyuyabiliriz. Eğer öyle bir imkanınız varsa bence güzel fikir. Zaten böyle eldivenle falan uyuyanlar var ya da poşette, ben biliyorum. Şöyle çıkardım. Ellerim buruş buruş suda beklemiş gibi. Kalan kremi şöyle yediriyorum. Şu an hem çok güzel kokuyorlar hem de gerçekten yumuşacık oldular. Ama bu his bakalım ne kadar kalacak. Asıl önemli olan bence bu. Ve ben en çok ayağımı merak ediyorum. O zaten başından beri beklediği için artık bir ayaklarımı çıkarayım, topuğumu, çünkü çok merak ediyorum. Ayağım şu an pürüzsüz görünüyor ve topuğum gerçekten iyileşmiş gibi. Bakalım ilerleyen saatlerde ne olacak? Şuraya yazacağım ben size. Gerçekten topuğum iyileşti mi, iyileşmedi mi diye. Ben bayıldım. Özellikle elim çok çok yumuşak ama dediğim gibi etkileri uzun sürerse işe yarar. Gözaltı maskesini kuşkusuz alın. Kullan at, kullan at yaparsınız. Pratik olur. Bu fiyata daha iyisi ne olabilir? Siyah nokta burun bandı çok çok iyi. Eğer dediğim yöntemle ve sıralamayla uygularsanız çok verimli sonuç alırsınız. Ama sadece rengi siyah, bunu bulamadığınız için üzülmeyin. Gidip klasik olanı da alabilirsiniz. O da mükemmel. El ve ayak maskesi bence bu fiyata yine çok güzel. Dudaklarım e, yani şurada tırtıklar var mesela. En azından şu an nemlendirmesini mesela hissetmek isterdim. Çünkü hiç silmedim ama sanki nemlendirici kalmamış gibi. Hani bir buçuk saat oldu videoyu çekeli.
Yani nemlendirici biraz dediğim gibi keyfi, işte görsellik falan filan, sizin ihtiyacınıza göre karar verirsiniz. Yüz maskesinde bakın o yapışkanlık hissi tamamen geçti. Cildim çok güzel parlıyor ve gergin değil, aşırı nemlendiğini hissediyorum. O yüzden hoşuma gitti. Bence Bim bu işi yapmış. Uygun fiyatlı cilt bakım ürünlerini ben sevdim. Siz ne düşünüyorsunuz? Onları da aşağı yorumlara yazmayı unutmayın. Umarım videomu da beğenmişsinizdir. Hoşunuza gitmiştir. Sizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Umarım bir sonraki videoda vlog olur yetiştirirsem. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.